Hepinize selam arkadaşlar, ben Hasan Usta. Bugün sizlerle beraber pro evi yapacağız arkadaşlar. Bir önceki bölüm noob evi yapmıştık şöyle topraktan. Gayet güzel olmuştu. Şimdi de pro evi yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben tam karşısına yapmak istiyorum şuraya. Karşılıklı şey yapsın işte. Bununkiler de işte böyle mavi şeylerden yapacağım. Tabii Pro'nunki küçük olabilir. Ben bunu mu almışım ama yanlış almışım. Şunu alacaktım. Heh. Sonra evi elmastan yapacağız. Merdivenler işte mavi şeylerden. Ya prizmarin işte. Bence ben güzel olacağını tahmin ediyorum. Arkadaşlar eğer değişik evler yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın yani. Neler yapmamı istiyorsanız işte yorumlara yazın. Ben de dur bakalım bunu kaç şey yapmışık ki? 2. 2'ymiş. Tamam. Ha, şöyle 2. Şöyle olsun. Bunun kısa olduğu için, yani dar olduğu için işte böyle olacak. Ama yani güzel olacağını umuyorum ki güzel olur. Şimdi şöyle yapsak, dur bir kat daha yapalım şunu. Şu yeterdir diye düşünüyorum ben. Sonra şuraları şöyle. Allah. Şuraya şöyle bir cam koyalım. Şuraya da şöyle bir cam koyalım. Sonra nasılmış? Hı. Şuraya şöyle, tamam. Sonra bakalım buraya nasıl yapabiliriz? Heh. Dur şöyle. Şimdi kapımızı koyduk. Şöyle yapalım, bu evin balkonu olur mu? Eğer sığarsa yapalım.
Arkadaşlar ya şu alanları pek tutturamıyor olabilirim yani, kusura bakmayın. Olduğu kadar işte. Oluyor ama. Bunu da mavi çitten yapalım, mavi çit. Güzel duruyor bu çit. Bunun inişi nasıl olur diyor. Ha, bak bak dur. Bunu şöyle yapalım. Böyle yapalım ki sonra burayı kıralım. Yani bunu da şuradan inelim işte. Bu evin yerlerini, yani yer dediğim işte zemin. Alt zemin. Bunu şeyini de yapalım. Önce şu yine merdiveni alalım. Yani renkli merdivenler olsaydı olurdu. Yani onu cobblestone'dan yaptıysak bunu da demir, bunu da kuvarstan yapalım. Beyaz güzel gider bu eve. Bak güzel gitti işte, bak konuşamadım ha. Hemen şunu da şöyle yapalım. Ha, kapıları koymadık, şu kapılar. Önemli değil aslında da. Bence güzel bir ev oldu. Sonra fakir evi, zengin evi yaptık. Zengin evinin helikopteri var. Bu yani elmasın olması şart değil yani. Her bloktan güzel bir zengin evi, fakir evi yapılır. Evet. Burayı da şey yaptıktan sonra Allah. Şöyle tamam, bitirdik. Ona da bir halı falan döşersiniz. Güzel olur. Şey mavi fenerimi alayım ben.
Fenerleri şöyle koyduk mu? Güzel bir ev oldu yani. Küçük olsa da bence güzel. Yani şu topraktan evi 10 basar. Küçük olsa da bence iyi yani. Evet. Buna ağaç eklemeyeceğiz. Çünkü sığmaz. Ama şuraya ekleyebiliriz bak. Neyse. Bunun şeyleri nerede? Dur. Çarpık sapı. Şunu alalım. Bir de bunun yaprakları yok herhalde, değil mi? Sil bulu. Bunu da şey yaprak olarak kullanabiliriz. Bununki de böyle olsun. Bence güzel oldu. Ha, halıya gelirsek halıyı da hemen buna da beyaz yakışır aslında. Dur lan. Hı, tamam. Şöyle güzel oldu yani. Ha, aşağıya ayarlamadık bak. Onu da hemen ayarlayayım. Şöyle nasıl bir yatak koyalım. Buna da beyaz koyalım. Bir crafting, bir fırın. Bir de sandık aldık mı? Dur lan, sandık. Heh. Dur. Ha, bak böyle olsun. Şuraya bir olmazsa şuraya şöyle. Şuraya da bir fırın. Üstüne şöyle bir meşale. Meşale yok ben de. Yani gayet güzel bir ev oldu bu da. Bence iyi, hemen şunları kırsak olur. Bunları kemik tozuyla falan şey yapabilirsiniz işte, yeşillendirebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Şuraları falan da bir şeyler yapacağız şuralara. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.